Bir gün ben de yeneceğim. Evet gencolar.
Şimdi acı cips oyunu oynayacağız.
Çok acı ama bana gelmeyeceğini ümit ediyorum.
Wasabi sosumuzu koyuyoruz.
Biraz daha koysaydım.
Bu kadar mı? No. Anam babam usulü pul biberimizi de koyduk. Tamam artık.
İki, bir.
Taş kağıt makas. Dakika bir gol bir.
Kısa.
<laughs> Küçük at. Küçük küçük ilerleyelim.
Dört.
Dört.
Nice.
Tamam.
Altı.
Çok büyük atmadıysa ben de bir şey bilmiyorum. <laughs> Altı. Ben bunu yiyemem bu arada. Şimdi koymalıyız. Tamam. Çok riskli gidiyoruz. Hani bir altı bir atsam. Altı attım deyip altı attım. Beş, altı.
Bir, bir, bir.
Üç, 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 dört, beş, iki. <laughs> Yaşasın. Yine yendim. Aşkım sana cipslerimden vereyim mi? Üstüne takviye cips. Biraz daha ister misin? Cevap vermedim bile.
Altı.
<laughs> Burada. Su iç su. Orada su var. Yendim.
Oh. Bir gün ben de yeneceğim. Bay bay gencolar.